Bir zamanlar büyük bir futbolcu şöyle demişti: Totti sadece bir futbolcu değil, bir dönemin ruhu, sahanın dahi ressamı. Bu sözler Totti'nin sadece olağanüstü yeteneğini değil, aynı zamanda futbol dünyasındaki eşsiz yerini de özetliyordu. Modern futbolun ülkesinden herkese merhaba. Bugün sizinle bir futbol efsanesinin, Roma'nın gururunun, futbol sanatının ustası Francesco Totti'nin hikayesini paylaşacağız. Totti'nin futbol serüveni sadece sayılardan ve başarılardan ibaret değil. Aynı zamanda tutku, sadakat ve efsanevi anların hikayesi. Hadi şimdi gelin ve bu muhteşem yolculuğa beraber çıkalım. Totti sahada bir sanatçı gibiydi. Teknik becerisi, oyun zekası ve gol yeteneğiyle tanınıyordu. Hem forvet hem de oyun kurucu olarak oynayabilen Totti, takım arkadaşlarına mükemmel paslar atarak oyunu yönlendiriyordu. Totti'nin sahadaki liderliği Roma'nın başarısında büyük rol oynamıştı. Yıllar sonra Euro 2000 finalinde Totti'nin mükemmel bir topuk pasıyla hazırladığı gol turnuvadaki en iyi performansını sergilediği anlardan biriydi. Böylece 24 yaşında yalnızca Roma taraftarlarının değil, İtalya milli takımını destekleyenlerin de çoktan gözüne girmiş ve onlar için sahada işte bizden biri diyebilecekleri bir yıldız oyuncu olmuştu. 3 ay sonra tarihler 10 Aralık 2000'i gösterirken Totti'nin tek Scudetto'su olan bu sezonda Udinese'ye attığı muhteşem voley sezonun en akılda kalan anlarından biriydi. Yıllar geçtikçe karakterini sahaya yansıtan Totti, muhteşem oyununun yanında Roma'nın da takım ruhunu tekrar kazanması konusunda öncülük ediyordu. 2003 yılının Mayıs'ın sonlarıydı. Milan'da İtalyan Kupası finalinde Totti'nin attığı iki muhteşem frikik golü unutulmaz anlar arasına girdi. Saha içinde akan oyun, duran top fark etmiyordu ona. İtalyanların futbolu domine ettiği bu yıllarda Totti de İtalya futbolunu domine ediyordu. İtalya futbolunun önemli günlerine baktığımızda mutlaka Roma-Lazio derbileriyle karşılaşırız. Ve bu derbilerde Totti adeta bir savaşçı gibiydi. Bu maçlarda attığı goller ve yaptığı asistlerle taraftarların gönlünde taht kurdu. Totti'nin derbi performansları Roma'nın ve şehrin gururunu temsil ediyordu. 2006 FIFA Dünya Kupası'nda İtalya'nın Avustralya ile oynadığı maçta maçın bitimine yakın kazanılan tartışmalı bir penaltıyı gole çevirmişti Totti. Bu gol onun milli takım tarihindeki yerini efsanelerin arasına taşımıştı.
30 yaşını geçmişti artık ve sonraki 10 yıl boyunca futbola devam edecek. Gelen her nesil için farklı bir kişi, farklı bir kariyer sahibi isim olarak bilinse de Roma'nın sembolü olacaktı. 20 Nisan 2016'da Totti'nin kariyerinin sonlarına doğru Torino'ya karşı Roma'nın 2-1 geride olduğu bir maçta son dakikada oyuna girip attığı gol ve kazandırdığı penaltı, 40 yaşındaki bu efsane adamın olağanüstü bir performans sergilediği Roma taraftarlarının gözlerini dolduracak bir andı. Çünkü karşılarında sadece mükemmel bir performans değil, Roma'ya adanmış bir ömrü görüyorlardı. Totti'nin futbol kariyeri sayısız ödül ve başarıyla dolu. Serie A'da bir şampiyonluk, 2 Coppa Italia ve 2 Supercoppa Italiana kazandı. Ayrıca 2006'da Dünya Kupası'nı kazanan İtalya milli takımının da önemli bir parçasıydı. Kişisel başarıları arasında Serie A'da yılın futbolcusu ve Altın Ayak ödüllerini de bulunduran Totti'yi birçok futbol efsanesi de anıyordu. Örneğin Pele, Totti için dünyanın en iyi oyuncusu demişti. Zamanla Diego Maradona da bu kervana katıldı ve Totti için dünya numarası diyerek onu överken Michel Platini Totti'yi futbolun sanatçısı, gerçek bir on numara olarak tanımlamıştı. Alman efsanesi Franz Beckenbauer ise Totti'yi Bayern Münih'e almak isterdim demişti. Bu sözler Totti'nin sadece Roma'da veya İtalya'da değil, dünya futbolunda da ne kadar büyük bir yıldız olduğunu gösteriyordu. Zaten Türkiye'de de defalarca kez hem Fenerbahçe, hem Galatasaray, hem de Beşiktaş'ta transfer sezonlarında anılmıştı Totti. Özellikle de son 10 yılında. 2017'de futbolu bırakan Totti, futbol dünyasında eşsiz bir miras bırakmıştı. Roma taraftarları için bir sembol olan Totti, futbolun sadece para ve şöhret olmadığını gösteren nadir futbolculardan biriydi. O, sadakatin ve tutkunun simgesi olarak futbol tarihine geçti. Modern futbol ülkesinin sakinleri. Francesco Totti'nin hikayesi sadece bir futbolcu veya bir oyuncunun hikayesi değildi. Aynı zamanda bir şehrin, bir takımın ve milyonlarca taraftarın hikayesiydi. O, futbolun kalbini temsil eden bir efsaneydi. Totti'nin futbol serüveni hepimize tutku, sadakat ve sevginin de ne anlama geldiğini gösteriyordu futbol içerisinde. Roma için oynadığı her maç, her gol, her zafer sadece sayılar veya istatistikler değildi. Aynı zamanda bir şehrin sevinci ve gururuydu. Bir şehrin, milyonların, orada yaşayanların, o takıma gönül verenlerin futbolun ötesinde bir simge oluşuydu. Bu yüzden de Totti bir idol ve bir kahraman olmuştu.